Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu izole günlerde sizlere film önermeye devam ediyoruz. Türkiye'de korku filmi denilince akla gelen birçok insanın adını bile hatırlayamadığı ve her hafta vizyona giren cinli korku filmleridir. Fakat bizim videomuzda bu filmlerden ziyade kan ve şiddetten uzak filmler önereceğiz. Filmleri çıkış tarihlerine göre sıraladım. Ona göre anlatıyorum ve fragmanlarını açıklamalar kısmına ekledim. Oradan fragmanları izleyebilirsiniz. Hadi o zaman sizi korkutacağına emin olduğumuz kan ve şiddet içermeyen on korku filmine başlayalım. Görünmez Adam. Film bin dokuz yüz otuz üç Amerikan yapımıdır. Filmin bugüne kadar beş uyarlaması vardır. İlk film fantastik olarak geçse de tüm filmler aşağı yukarı aynı konuya sahiptir. Konusu ise kısaca şöyle. Bir bilim adamı yıllarca yaptığı deneyler sonucu kendini görünmez bir hale getirir ve sonrasında kendini tekrar görünür bir hale getirmeye uğraşır. Filmin bugüne kadar ilki bin dokuz yüz otuz üç yılında olmak üzere bin dokuz yüz elli sekiz ve yetmiş beşte yapılan dizi versiyonları ve iki bin iki bin ikide seri iki film olarak yapılmış bir versiyonu ve son olarak bu yılın başlarında Şubat ayında iki bin yirmi versiyonu yayınlanmıştır. Görünmez Adam filmleri nostaljik bir gerilim yaşamak isteyenlerin muhakkak film listesinde olması gereken bir film. Rosemary'nin Bebeği. Film bin dokuz yüz altmış sekiz Amerikan yapımıdır. Filmde Rosemary tanınmış bir oyuncu olmak isteyen kocasıyla birlikte New York'a eski bir binaya taşınırlar. Evlerine alışmalarındaki en büyük yardımcı üst kat komşuları olan yaşlı bir çifttir. Her şey güzel giderken zamanla Rosemary kötü günler geçirmeye başlar. Ve bir gün Rosemary bir kabus görür. Kabusta şeytani bir varlık tarafından tecavüze uğrar. Ve takip eden günlerde Rosemary hamile olduğunu fark eder. Olaylar daha karmaşık ve korkunç bir hal almaya başlar. Film Ira Levin'in aynı adlı eserinden sinemaya uyarlamadır. Film korku gerilim sinemasının önemli bir yerinde yer almaktadır. Invasion of the Body Snatchers. Film bin dokuz yüz yetmiş sekiz Amerikan yapımıdır. Filmde araştırmacı Elizabeth gökyüzünden yağan çiçek sporlarını araştırmak için toplar. Korkuya bilim kurguyu da karıştıran filmde araştırmacı Elizabeth gökyüzünden yağan çiçek sporlarını araştırmak için toplar ve incelemeye başlar. Bir süre sonra erkek arkadaşında tuhaflıklar görmeye başlayan Elizabeth bir arkadaşından yardım ister. Daha sonra arkadaşıyla yaptığı araştırmalarda gökyüzünden yağan bu bitki sporlarının uzaydan gelen istilacı bir bitki türü olduğunu fark ederler. Bu süreçten sonra Elizabeth ve arkadaşları insanlığı kurtarmaya çalışırlar.
Kötü Ruh. Film bin dokuz yüz seksen iki Amerikan yapımıdır. Filmde Freeling ailesi mezarlığın üstünde yapılmış olan bir evde yaşamaktadır. İlk zamanlar sıkıntı olmasa da zamanla hayaletler ev sakinlerini rahatsız etmeye başlarlar. İlerleyen zamanlarda hayaletler evin küçük kızını kaçırırlar ve küçük kızın anne babası kızlarını kurtarabilmek için her şeyi göze alırlar. Ayrıca filmin senaryosunu yazan Steven Spielberg aynı zamanda filmin yapımcılığını da üstlenmektedir. Film zamanında görsel efektleriyle çok fazla konuşulmuştur. En iyi görsel efekt, en iyi ses ve en iyi müzik dallarında Oscar adaylığı bulunmaktadır. Lanetli Kasaba. Film bin dokuz yüz doksan beş Amerikan yapımıdır. Filmde bir sahil kasabasında bir gece bilinmeyen bir sebeple tüm kasaba sakinleri uyuyakalırlar. Sabah uyandıklarında kasabadaki tüm kadınların hamile olduğu anlaşılır. Çocuklar sağlıklı bir şekilde doğarlar. Fakat kasabadaki doktor ve rahip bu işte bir terslik olduğunu düşünür. Zaman geçtikçe çocuklar büyürler ve değişik telepatik güçlere kavuşurlar. Film The Midwich Cuckoos adlı eserden uyarlamadır. Ayrıca filmde Star Wars'tan tanıdığımız Mark Hamill yer almaktadır. Blair Cadısı. Film bin dokuz yüz doksan dokuz Amerikan yapımıdır. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Maryland ormanlarında kaybolan birçok çocuğun hikayesi üzerine tasarlanmıştır. Filmde üç genç arkadaş yanlarına video kamera ve fotoğraf makinesi alarak bu ormanlara gelirler. Cadı efsanesini araştırmak için geldikleri bu ormanda her geçen dakika başlarına kötü bir şey gelme olasılığı oldukça yüksektir. Üçlü bu durumu fark etse bile çoktan ormanda kaybolmuşlardır. Film çok kısa zamanda Amerika'da kült haline gelmiştir. Diğerleri. Film iki bin bir Amerikan yapımıdır. Filmde Nicole Kidman'ın canlandırdığı karakter çocuklarıyla eski bir malikanede yaşayan bir annedir. Eşinin savaştan dönmesini bekleyen genç kadın bulundukları bölgeye sis çökmesi ve çocukların hayalet gördüklerini iddia etmesiyle hayatları kabusa döner. Film iki bin bir yılında tam sekiz ödülle İspanya'daki Goya ödüllerine damga vurmuştur. Ayrıca İngilizce olup da Goya ödüllerinde en iyi film ödülünü alan ilk filmdir. Filmde Nicole Kidman'ın en iyi performanslarından birini izlemekteyiz. Ve son olarak film etkileyici ve sürpriz sonuyla gerilim filminden daha fazlası olduğunu kanıtlıyor. Halka. Film iki bin iki Amerikan yapımıdır. Film Türkiye'de korku severlerin belki de en çok bildiği filmlerden biridir. Bilmeyenler için kısaca konusundan şöyle bahsedebiliriz. Filmde lanetli bir kaset vardır ve bu kaseti izleyenler yedi gün sonra ölürler. Filmin başında denilene göre ölen dört genç bu kaseti, bu filmi izlemişlerdir.
Baş karakterimiz Rachel ise bu gizemli olayı çözmeyi kafasına koymuştur. Fakat çocuğuyla birlikte bu kaseti izlemek durumunda kalmıştır ve Rachel'ın bu gizemli olayları çözmek için tam yedi günü vardır. Garez film iki bin dört Amerika-Japonya ortak yapımıdır. Filmdeki baş karakterimiz Karen Amerika'dan Japonya'ya taşınır ve aldığı eğitim gereği yatağa mahkum bir kadına bakmaya başlar. Zamanla kaldığı evde tuhaf şeyler olur. Özellikle üst kattan sesler gelir. Karen gizemli bir ruhla karşı karşıyadır. Gizemli ölümler olmaya başladığında ruh lanetini kurbanlarına geçirir. Karen sıradaki kurban olmamak için büyüyü bozmak zorundadır. Paranormal Activity. Film iki bin yedi Amerikan yapımıdır. Film ilk çıktığı zamanlar el kamerası tekniği ile çekildiği için oldukça dikkat çekmişti. Konusuna baktığımız zaman bizim ülkemizdeki ecinli filmlerin Amerikan versiyonu gibi durmaktadır aslında. Film çiftimizin yeni bir eve taşınmasıyla başlar. Zamanla her şey ters gitmektedir ve çiftimiz bu sorunları çözebileceklerine inanmaktadır. Fakat her şey daha korku dolu anlara dönüşmektedir. Ayrıca film gizli kamera ve el kamerası tekniğiyle çekildiği için oldukça düşük bir bütçeye yapılmıştır. Amerika'daki standartlara baktığımız zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olabilir, videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Filmler hakkında ne düşünüyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evde sağlıcakla kalın, hoşça kalın.